İsrail ile Filistin arasındaki savaşın etkileri gün geçtikçe katlanarak artıyor. on binden fazla sivilin yaşamını yitirdiği bu insanlık dramını Üsküdar halkı nasıl değerlendiriyor? İsrail ile Filistin arasında bir savaş yaşanmakta bildiğiniz üzere. on binden fazla sivil bu yaşamda, bu savaşta yaşamını yitirdi. Yine Gazze Müslümanlar açısından önemli bir şehir konumunda. Siz bu savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz? Boykotlar oluyor ülkemizde. Siz bu savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, bana sorduğunuz soruyu şöyle cevaplandırabilirim. Ee, bu İsrail Filistin savaşı değil bence. Ee, inananla inanmayanın savaşı. Yani topyekün olarak dünya konjonktüründe baktığın zaman bunu görmek, görmemek mümkün değil yani. Bakıyorsun bütün Avrupa, Amerika, diğer bütün şey e, ülkeler, yani İslam'a karşı olan ülkeler e, bu şeyin karşısında, yani İsrail'in yanında. İsrail burada bir figüran bence. E, bunun karşısında kim var? Müslümanlar var. Müslümanlar kimler? Sen, ben, o, işte hepimiz. Allah'ın en son bahşettiği din, Kur'an-ı Kerim. Bunun savaşı. Bunun yansımalarını ne zaman daha evvel gördük? Avrupa'da gördük. Kur'an yakmalar, efendim bilmem şunlar bunlar, olmayacak şeyleri yaşadık. Yakan adama mükafat madalya taktılar. Kur'an yakan adama madalya takılan bir dünya olur mu ya? Böyle bir, böyle bir zihniyet olur mu ya? Onlardan buraya geldik. Bu ne demek? Şimdi çocuk öldürüyor. E çocuk öldürüyor tamam da bu adamın imanı yok ki. İnanan inanmayan savaşı var burada. Adam orada Kur'an yakıyor. Bütün dünya seyrediyor. Ve ben yakmıyorum. Ben kiliseye bomba atmıyorum veya Müslüman olarak. Çünkü biz dinimiz, bütün dinlerde e, her şey kutsaldır. Kitaplar kutsaldır. Ama istedikleri gibi tarifat yapmışlar bunlar. Hahamlar tarifat yapmış. Ne yazmış adam e, Tevrat'a? Siz de bilirsiniz bunu. E, Müslüman kanı içmedikçe cennete gidemez. Müslüman kanı nasıl içilir? Böyle öldürerek işte. Ha, bunlar bunu bu şekilde yaptıkları halde biz de burada e, televizyonlarda yemek yerken bunları seyrediyoruz. Ne oluyoruz biz? Biz de başkalaş, biz de bu şeylere uyuyoruz yani. Onun için bunların yaptığı bütün e, şeyleri, yani yalnız yiyecek içecek değil kardeşim. Televizyonu da almayacaksın evine. Bak ben daha ileride giderim yani. Yemek içmekle bu iş hallolmaz. otuz gün aç kalsan ne oluyor insanlar, Müslümanlar? Daha rahat oluyor. Çünkü niye? İşkembelerimiz rahat ediyor. Şimdi yemek işi, bütün yediğimiz, içtiğimiz, bu insanlar her şeyi ellere geçirmişler. Sanayi olsun, bilmem ne olsun. Müslüman ne yapmış? Yatmış, kalkmış. Sen alma, sen ben sana veririm. Silah da ben sana veririm. Bak şimdi yeni yeni daha silahlarımızı yapıyoruz. Bin yıllık tarihi olan bir ülkenin topyekün silah şeyi olmaz mı ya? Böyle bir zihniyet olur mu ya? Yıllarca, yüz yıl diyoruz. Yüz yıl Cumhuriyet kurulmuş. Daha topumuzu, tüfeğimizi yeni yapıyoruz ya. Böyle bir anlayış olur mu ya? Taş taş üstünde kalmadı. Kore'ye asker gönderdik biz.
Kore bugün dünyaya teknoloji satıyor ya. Böyle bir anlayış olur mu ya? Biz ne yapmışız? Biz yatmışız, uyumuşuz, seyretmişiz. Hep bana Rabbana demişiz. Paraları koymuşuz İsviçre bankalarına. Bugün İsviçre bankalarında paraları olan insanların listesi açılsın. İsrail'e gerek yok ya. İsrail'e ne suçluyorum ben? Ben içimizdeki Hristiyanlara, şeylere, Yahudilere bakıyorum ya. Ben daha ileride giderim yani. Ağır konuşurum yani. Ama konuşmak istemiyorum yani. İçimizde her şey. Biz kendimizi düzeltmedikten sonra Mevla rahmetini esirger. Yağmur yağmıyor ya, damla düşmüyor. Yarın taharet yapacak su bulamayacağız ya. O hale geldik ya. Nedir bu ya? Çocuklar ölüyor. Tabii Cenab-ı Allah bunlara imtihan yapıyor hepimizi. Seni, beni, başta beni yapıyor ya. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Hiçbir şey yapamıyorsan kalbinden bunu şey yap yani. Bu hale geldik yani. Hepimize Allah kolaylık versin. Allah akıl fikir versin. Allah sabır versin. Çok zor günler bizi bekliyor. Yaşıyoruz. Daha da zor günler bizi bekliyor. Daha zor günler bizi bekliyor. Ben şimdiden söylüyorum. Ben kendi çocuklarıma da söylüyorum. Oğlum attığınız adımlara dikkat edin. Faizler otuz, yüzde otuz beş faiz olur mu Müslüman ülkede ya? Daha da arttıracağım diyor ya. Bu ne demek ya? Zulümdür ya. Faiz zulümdür. Allah'a savaş ilan etmek demektir ya. Efendimiz ne dedi? Faiz ayağımın altına aldım, çiğniyorum. Allah'a savaş ilan. Yüzde otuz beş Müslüman ülkede faiz olur mu ya? Maalesef öyle ya. Üzülerek söylüyorum ya. Yüzde otuz beş. İnim inim inliyor insanlar ya. beş bin lira emekli insan bir ay nasıl geçinsin ya? Daha ne diyeyim size ya? Yani ben ne bileyim, ben bilmiyorum. Ben aklım aklım sırrım ermiyor ya.
Buradan bizlere ne mesaj verirsiniz? Bizlere bir, mes- bir mesaj verseniz son olarak. Türk halkına buradan.
Son olarak insanların çok şuurlanması lazım. Müslümanların birlik beraberlik olmadan zaten bunların amaçları bütün inanan inanmayanın savaşıdır bu. İnanan kimler? İnanan Müslümanlar. Müslümanların savaşıdır yani bu. İnşallah Allah sonumuzu hayır eder. Allah hayırlısını versin hepimize.
Bildiğin üzere İsrail ile Filistin arasında bir savaş yaşanmakta. on binden fazla sivil yaşamını yitirdi bu savaşta. Bu savaşı nasıl değerlendiriyorsun?
İşte ne yapalım işte, gücümüz yetmiyor bir şeye. Allah onları ne bileyim, Allah kurdukları tuzakları boşa çıkarsın. Hilelerini başlarına çevirsin. Allah Müslümanlara birlik beraberlik versin. Yepyekun Allah onlara ne diyelim, Müslümanlar hep birlikte ayağa kalksın, bunları durdursun, başka diyecek bir şeyimiz yok.
Abi McDonald's'a da fare atıldı bildiğin üzere. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
İşte bütün İsrail'in bir tek iğnesini dahi ambargo koyup almamak lazım. Bütün ülkeler. Bunların alışverişi kesmek lazım.